Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Ece ile beraber trade oynuyoruz. İnternette çok görüyordum. Yapayım dedim. Hazır Ece de bize gelmişken yaptım. Ee, benim eşyalarım arkadaşlar. Ece'nin eşyaları bakın.
Bir dakika, şu harici.
Şöyle. Aynen, o hariç Ece'nin eşyaları. İşte.
Çok güzel eşyalar.
Telefonu neden seçmedim derseniz e, taş kağıt makas yaptık. Kim kazanırsa o, o iyi kalacaktı ve
Yani ben bunu seçtim tam.
bu arada gerçekte o benim.
Evet, o oldu.
Çünkü Ece telefonunu getirmedi. Neyse.
Ne yapayım ben de?
<laughs> Bence de getirme. Neyse. Sen de getirseydin aslında telefon benim telefonum senin, senin telefonun benim olurdu. Neyse boşver.
Hayır, ben telefonu çok seviyorum.
Neyse boşver. Evet. Şimdi Ece koy bakalım. Ne koyacağım?
Sen yürü git ya.
Onu koyuyor. Tamam, ben ne koysam? Yok ya da bunu koymayayım. Ee, sen gittin. Sana burada hiç gerek yok. Ne?
Arttır.
Bak bunda şöyle bir şey yapılabiliyor. Bir dakika. Şu tablet bir şöyle dursun. Bak. Şu kameranın görünüyor. Bak böyle böyle. Maymuncuk diye bir şey var böyle stres şeyi. Uzun.
Arttır. Bir tane daha koy.
Öf.
Arttırayım mı?
Hı hı, arttı. En gereksiz şey neyse. Tamam. Ah. Squishy.
Pamuk.
Çok güzel. Ay çok güzel kokuyor. Neyse koyayım. Şimdi ben de. İlk ben koyuyorum şimdi. Evet, kulaklık koydum. Bunu koydum.
Karşılığını veriyorum. Arttırayım mı?
Arttır.
Veya dur, bunu çekmek istiyorum.
Çekmek yok. Çarpı diyorum.
Ben de çarpı diyeceğim zaten. Kulaklığı vermeyeceğim.
Evet, şimdi ne koysam?
Bir dakika, ben bir tuvalete.
Tamam, videoyu ben de o sırada duraksatayım. Evet, devam arkadaşlar.
Devam.
Ece'nin tuvaletteki işi bitti. Evet.
Burnumu sildim, ne yapayım?
<laughs> Söyleme arkadaşlarımızın içinde. Neyse. Bunu koyuyorum ben.
Karşılığını veriyorum.
Hmm. Ben bu popiti istemiyorum. Bu popiti başka bir popitle değiştirebilirsin.
Hmm.
Ya da başka bir eşyayla. Oradaki bütün eşyalar olur yani. Fark etmez, o eşyalardan istediğini ver.
Bunu koyacağım da arttır derim. Arttır.
Çarpı.
Çarpı.
Koy bakalım ne koyacağım.
Kurle.
Hmm, en gereksiz. Bunu koyuyorum. Arttır diyorum. O pamuğu koyabilirsin mesela. Çünkü şu an aralarında en gereksizi o pamuk.
Bence koyuyorum.
Tik diyorum. Ah. Popit kazandım. Şimdi ne koysam? Bunu koymayacağım. Çok seviyorum. Boruyu koyacağım.
Boru karşılığı mı?
Hı hı.
Bunu veririm boruya.
Arttır. Çünkü bu boru hem çok büyük hem de çok güzel ses çıkarıyor. Çok uzun.
Bunu veririm.
Hmm, düşüneyim. Küçük bir şey koysan yeterli. Yani gereksiz küçük bir şey. <gasps> Ojeye gereksiz dedi.
Çarpı.
Vallahi senin zevk anlayışın yok. Vallahi ben olsam şu turuncu popiti koyardım. Ay sarı işte.
Bakalım bakalım. Tekrar koyarsan göreceğiz bakalım ben ne koyacağım.
Ee, ben bunu koyuyorum.
Oh.
Oje de var yanımızda arkadaşlar bu arada. Tam yanımızda e, altı tane oje var.
Ben ona karşılık bunu koyarım ama arttır derim.
Arttır. Ben de elimdeki bütün ojeleri koyarım. Ay şunu gelmesin. Ve arttırırım.
Arttır.
Hı hı.
Bir tane oje koyarım.
Tamam. Seçimini yap. Benim seçimim kesin.
Tık.
Kulaklık. Ha, çok şanslıyım. Evet. Bunu koyuyorum.
Onu koyuyorsun. Oo, ben de
Videodan önce biz arkadaşlar taş kağıt makas yaptık. Sıra sıra seçtik eşyalarımızı.
arttır.
Bunu o simliyle değiştirsen tiklerim.
Tamam burada.
Tamam. Ah.
Evet. Ha.
Koydum.
Ona karşılık bunu koyarım.
Dedim.
Tik. Mavi daha güzel.
Şimdi bunu koyuyorum. <laughs>
Yok ben bunu koymam.
Arkadaşlar bu arada şey e, orada
Bir tane oje koyarım ama arttır derim.
ben de çarpı derim. Arkadaşlar bu arada e, oradaki yuvarlak renkli squishy ve sarı popit, ay squishy demişim. Bende olan arkadaşlar bakın şu, ondan sonra bende olan şu pamuk, ondan sonra e, oradaki
Bu ikisi.
bekle Ece biraz indir suratın gözük. Bu ikisi Ece'nin.
Geri kalanların hepsi benim. <laughs> Çünkü benim evimdeyiz.
Hadi.
Evet.
Boruyu koyarsan benim güzel bir teklifim olacak.
Bu ikisini koyuyorum.
O ikisi mi?
Hı hı.
Güzel teklif. Ben de onlara karşı bu üçünü koyuyorum.
Hmm, ben arttır diyorum. Amacım o kalpliği almak.
Bir oje daha koyuyorum. Çünkü kalpliği sonraki trade'e saklayacağım.
Çarpı diyorum. Ben çar kalpliği çok istiyorum.
Kalpliği koyuyorum hadi.
Bunu koyuyorum. Arttır diyemezsin çünkü bu otuzlu, bu yirmi dokuzlu. Aksine ben arttır diyebilirim. Ama demeyeceğim.
Tamam. Geçelim.
Kalbim.
Şimdi ben sana bunu koyayım.
Ne ponçikim. Onu mu koyacağım? Tamam. İkisi, ikisi aynı aslında bak. bir, iki, üç.
Tamam biliyorum. Arttır.
Nasıl arttır dersin?
Ona değmez. Buna bu değer mi?
Değer.
Çarpı.
Al. Tamam. Ben sana burada olan bütün eşyaları koyuyorum. Hepsini koydum.
Hepsini koy.
He. Hepsini koydum diye sayalım şimdilik. Arttır diyorum. Bende çok fazla eşya var. Bir tanecik eşya.
Arttırayım.
Hı.
Aa, çarpı.
Tamam mı? <laughs> Eşyalarımı kaybettim.
O boruyu koyarsan benim güzel teklifim olacak.
Şunu koydum o zaman. Tik.
Arttır. Bir tane arttır. Okey.
Ver anneme. Şundan mı?
Borucuğum seninle oynamak istiyorum.
Ece yapma annem, o sese gıcık oluyor. Ne ara unuttun? Şununla bir oynayayım bir dakika. Bir gün de Popit'le oynadığım videosu çekebilirim arkadaşlar bu arada. Ece sekiz dakika olmuş, haberimiz yok.
Hadi hadi.
Bekle şunu bir patlatayım. Tamam.
Tamam koy. Trade'lik ne koyuyorsun?
Bekle koyayım. Koyayım.
Onları mı koyuyorsun?
Hı hı. Bekle. Ay koşu düştü.
Ben onlara bunu, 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 bunu.
Ben olsam telefonu koyardım. Başka da bir şey koymazdım. Çünkü kulaklık var iki tane. Öyle bir şey var.
Ben de telefonu koyayım.
Tik.
Çarpı.
Oh sağ ol çanım. Bu ikisini koyuyorum.
O ikisini.
Evet. Ne diyorsun bakalım Ece?
O ikisine karşı da bu ikisini koyarım.
Ben boru karşılığında tik derim.
Ne?
Boru karşılığında tik veririm.
Ne karşılığında?
Boru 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 boru.
Hayır.
Benim eşyalarım duruyor valla.
Seni koyuyorum. Hadi değişti tur.
Tamam, değişti.
Bu.
Ee,
Çağır, ay arttır.
artır, tamam.
Güzel bir popit çünkü yuvarlak. Arkasız.
Arttır. O peluş koyabilirsin mesela, o küçük bir şey.
Öyle yapacağım.
Tik.
Tik.
<laughs>
Ben bunun arka sesini çok seviyorum. Ya. Çok güzel ses çıkıyor. Hadi neyse devam.
Evet. Ben şu an elimde olan şöyle oje, ojelerimin hepsini koyuyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu arada Trade'deki eşyalar gerçek bizim olmayacak.
Bunu koyuyorum ama arttır diyorum sana.
Arttıramazsın. Ben arttır diyebilirim. Neden? Bunlar çok fazla.
Bu işi daha. Ama çarpı.
Neden?
İstemiyorum.
Tamam. İstemem. Sen bilirsin.
Koyuyorum.
Koy.
Şimdi ne yapacağım? Ben tabii ki de bu ikisini koyacağım.
Sen o ikisini mi koyuyorsun? Tamam. Bekle düşüneyim. Hangisi? Başka ne koyabilirim? Koydum.
Ha. Bana uyar.
Tik mi? Ben de tik.
Oo, iki şeye bir sürü şey aldım.
Oh, oh. Olsun. <laughs> Önemli olan bu. Evet. Şimdi bu.
Önemli olan benim için de bu.
Şimdi.
Çok güzel eşyalar.
Bak. Ben sana şu squishy vereyim. Sen de bana şu mavi popiti ver.
Arttır.
Kartlarımı.
Evet, çünkü bir tane squishy'ye bir popit az değil. Mesela ayıcı koyabilirsin. Onu hiç koymadım.
Ben onu çok seviyorum.
Ama Zeynep her şeyi koymak zorundayım.
Tamam.
Ben bile çok sevdim. Sen bile popitimi koydum. Ben uyar.
Bekle. Bir şey yapacağım. Ama hiç de hiç koymamıştım.
Çekemezsin ayıyı bu arada. Yani hiçbir şey çekemezsin. Ben de bu ikisini çekemem.
Tik mi diyeyim, çarpı mı diyeyim? Tikle çarpı arasında kaldım. Tik mi desem, çarpı mı desem?
Yani bunu da koyuyorum. Sana da bir tane arttır diyorum.
Bir tane arttır.
Ben de bu ikisini koyuyorum ve sana arttır diyorum. Arttır diyorum, o uyduruk şeye kanmam ben.
Peki hadi.
Ayıcık. Seni özleyeceğim. Ponçik.
Bakalım sen nasıl bir ayıymışsın.
Bak. Evet. O squishy'yi sen hiç koymadın ama.
Ha bunu koydum.
Hı, koy.
Koydum.
Neyse. Onun karşılığında ben elimde olan bütün ojeleri veriyorum.
Bana uyar.
Ben artır derim ama. Küçük uyduruk bir şey koysan fark etmez yani. Çünkü ojeler bir sürü ve üstüne üstlük ojeler çok pahalı. Tamam. Tik derim.
Ben de çıktım.
Ver.
Ay doğru sana gidiyor ben de diyorum.
Ver bakalım.
Oh ojelerim yaşadı.
Ben de oje kalmadı olsun. Ne koysam düşünüyorum. Elimde olan bütün popitleri koyuyorum.
Hmm, güzel seçim.
Evet. Telefonu hiç koymadın ama.
Koydum.
Koydun ama trade yapmadın.
Koydum. Tik. Telefonu al, popitleri ver.
Tamam, telefonuma bakacağım. Şöyle. Evet.
Telefonu açamazsın Zeynep.
<laughs> Bekle, şifreye gireyim, göstermeyeyim şifremi.
Oyun için.
Evet, telefonuma girdim. Böyle oyunlar var. Şuraya benim...
Zeynep hadi trade edelim.
Be bekle bir göstereyim mi? Ay yanlış yere girdim.
Başka zaman gösterirsin hadi.
Neyse çıkalım.
Pofuduk sıkı
Onu koydum. Ben de sana bunu ve bu ikisini koyarım.
Arttır derim. Güzel bir şey çünkü. O biraz uyduruk. Bir tık arttır derim.
O zaman şöyle ka kaşındırırım ben sana. Bunu koyarım ve artı derim. Oh yattım ben, yayıldım. Tek.
Çarpı.
Ayıcık. Ayıcık.
Ne yapıyor popitime ya?
Ayıcık. Suratını göstereyim mi, yayınlayayım mı?
Yayınlayamazsın ki.
Suratını gösterip yayınlayayım mı?
Ben de giderim Esra ablaya söylerim. Hadi.
Tamam. Neyse şunları alayım.
Aa.
Sen de kulaklık olmadığını fark ettim.
Ne?
Eğer bana güzel sevdiğim bir şey verirsen tiklerim. Çünkü o kulaklığı sen yani sen de kulaklık olmadığını fark ettim. O büyük kulaklığı da seviyorum. Arttır. Kulaklık çünkü pahalı, değerli bir şey. Öyle uyduruk on lira popiti şey yapmaz. Ojeyle ayıcığı değiştirirsen kesinlikle yüzde yüz, yüzde bir, bir, bir milyon tiklerim.
Ayıcığı başka bir şey saklıyorum.
Hmm. Artı mı desem çarpı mı desem? Hangisini seçeyim?
Bilmiyorum, sen karar ver. Artırayım.
Hı hı.
Al bakalım, elimde çok oje var. Kulaklığım oldu. Şimdi açıp bunu.
O kulaklığı annem yirmi lira otuz lira almıştı. <laughs>
Benim de. Çünkü aynı marka bizim kulak.
Hmm, seninki farklı.
Evet. Aynı marka.
Neyse.
Seninki de gördüm niye orijinal.
Neyse neyse canım. Aman boş ver neyse. Tamam.
Benimki de aynı.
Squishy ve bunu koyuyorum. Ya kalkma squishy. <gasps> Tek.
Arttır.
Artır.
Arttır. Arttır.
Diyemezsin. O J var. Ben sana artır diyorum.
Çarpı.
O C karşılığında ne vereyim sana?
Telefonla Simple Dimple çark. Ama ben de bunun yanında bir de sana ne veririm? Bunu veririm.
Şu Rainbow Popit'i de verirsen tik derim ben.
Hangisi?
O.
Bu.
Hayır o değil. He.
No.
Tamam o zaman. Telefonu.
Bu ikisi bu.
Kalpte Popit de olmak zorunda canım.
O zaman telefonun yanına başka bir şey daha koyacaksın. Stres çarkı popit mesela.
Bir kere telefon o çok değerli. Sen, sen de şu an
Ama stres çarkı popit de demiştim ben, değil mi? Simple Dimple.
iyi de farkında mısın bilmiyorum ama oradaki bütün eşyaları koysan bu kadar değerli etmez. Ben diyeyim yani.
O zaman bana uymaz.
Ben sana bu ikisini vereyim. Sen de bana ayıcığı ver. Çünkü popit değerli bir şey. Üstüne üstlük iki tane popit var bende. Şöyle kısallayayım. <laughs>
Ben ona bunu koyarım.
Ben arttırırım çünkü bende iki tane popit var. Sende ise bir. Tik. E, sen de ikide bir çarpı diyorsun. E, hiç trade oynamayalım Ececiğim. İstersen ben videoyu kapatayım, trade oynamayalım.
Ben şimdi koyuyorum.
Koy bakalım. Her şeyde çarpı diyor.
Er, arttır. Ayıcığı koyarsan kesinlikle yüzde yüz, yüzde bir milyon tik.
Oje de pahalı bir şey. Arttırayım.
Arttır. Ayıcığı koysana. Ayıcığı koyana kadar arttır.
Çarpı.
Ah telefonum benim. Oh canım telefon. Oh.
Şimdi ben bir şey koy. Ay koy.
Tamam koyayım.
O ikisinin karşılığında bunu veririm, bunu veririm. Ve onlara bunu.
Bir kere ben bunu yüz yirmi yüz otuz liraya almıştım. Bunu yirmi liraya yani yüz kırk. Şunu da koy.
İki de oje. Ama arttır derim sana. Çünkü ben fazla.
Bir şey diyeceğim. Bu. Bunları biz elli liraya falan aldık. Şu an burada yüz kırk liralık eşya var.
yüz. Bu on.
Bak.
yüz on. Bu kaç? Bu kaç?
Ee, on altı.
on altı. yüz ona on altı.
yüz yirmi altı.
yüz yirmi altı. Buna kaç?
Onun, onu bedava. O bedava. O bedava.
Aldığınız çikolata ne kadardı?
otuz beş ama çikolatayla beraber sayılmıyor.
Çikolatayla beraber sayılıyor. Çünkü onun yanında çıkmış. O yüzden
İyi de onun değeri o kadar değil, çikolatanın değeri o kadar. O da hediye olsun diye. Onun parası yok yani işte.
o zaman buna da bir para verelim.
beş.
Hayır, ben koyacağım. on diyeceğim.
yüz lira mı? Bakalım. Şimdi. yüz. yüz on altı. yüz yirmi altı. yüz. yüz otuz bir. Bende şu an yüz elli lira var. Yani aksi şu anlık benim arttır demem gerek. Tik.
Dik.
Ayıcık.
Önce kavuştum ben de. İki kulaklığım oldu bende. Ama sende kulaklık olmadığını fark edip bunu koyuyorum.
Ben de bunu koyuyorum, sana arttır diyorum.
Arttırayım mı?
Son bir tane bir şey koysan yeter bana.
Dik.
Ah. Sen daha az eşya kaldı, ben olsam çarpı derdim.
Ben şimdi güzel trade. Aa, bunu da alsana.
Heh, unuttum.
Güzel trade yapacağım ben şimdi.
Yap bakalım.
Bununla bu ikisini koyacağım. Bir de üstüne üstlük bu.
Çarpı diyeceğim.
Tamam.
Neden söyleyeyim mi? Çünkü ben buradaki bütün eşyaları versem tik dersin.
Bu ikisi, bu üçünü koyayım.
Yuh. Çarpı.
Zeynep sen her şey çarpı. Bu ikisini koyayım. Ay yok, bu ikisi.
Çarpı. Çünkü sen benden bayağı eşya alırsın. Telefonu eksi.
Yo, ne koyarsan al.
Tamam.
Düşün bakalım. İyi şeyler lazım ama.
Şunları bir yere koyalım. Şunları açalım.
Hmm, onlara karşı bu.
Hı hı.
Bir tane arttır.
Bir tanecik mi?
Evet.
Sen de oje olmadığını fark ettim ve bunu koydum.
Bana uyar.
Hmm. Bunun yerine iki tane oje koysam.
Hayır.
Bir de iki tane oje daha fazla.
Çıkaramaz. Çıkaramazsın.
Değiştirebilirim ama.
Yok, olmaz.
Değiştirebilirim. Bakalım. İki tane çok güzel oje koyacağım ama. Bir tane çok güzel bak.
Bir tane arttır derim ben.
Tamam. Bir tane dedin ama. Daha arttıramazsın. Çünkü bir tane dedin. Adı üstünde bir.
Tamam. Oh, fazla eşyam oldu şimdi, gördün mü? Güzel trade yaptım. İyi trade yapıyorum.
Canlarım benim. Şu an amacım olan eşyalar. O boru ve kulaklık. Diğer hiçbir şey umurumda değil şu anlık. Bekle. Koyayım. Koydum. Koydum. Seni bekliyorum.
Ama arttır bir tane. Yani
Arttır diyorum. Tik. Tik mi? Ah şunları. Ver bakalım. Tamam. İyi trade.
koyacağım.
Doğru. İşler zorlandı.
Ben <coughs> stres çarkı Simple Dimple istiyorum. Valla onu alacağım.
Hmm. Bunları koyuyorum musun arttır diyorum. Çünkü bu kulaklık pahalı.
Arttır bir tane.
Bir tane dedin. Ama bir tane demiştin daha demin.
Bir şey diyeceğim, ben öyle bir şey diyorum da yani ben şey diyorum bir tane. Hmm. Bana uyar.
Bana da.
Benim amacım çok eşya almak.
Benim amacım da istediğim iste, kendi eşyalarımı almak.
Ben valla şimdi Simple Dimple stres çarkıya ulaşmayı planlıyorum.
Ben de senden kendi kulaklığımı ve e, şu yeşil popite ulaşmaya çalışıyorum.
Bunu mu istiyordun sen?
Evet. Bak. Sana üç tane oje koyuyorum ve o kulaklıkla kendi popitimi istiyorum.
Az bir şey o içi. yüz elli lira tutuyor.
Az değil. Biz onu yirmi, yüz yirmi beş liraya aldık. Onda beş liraya. yüz otuz. Daha fazla aslında benimki.
Hayır bu yüz elli demedim mi daha demin bunu sen?
Yo, yüz yirmi beş.
Her zaman fiyatını değiştiriyor Zeynep bunu.
Yo.
Evet.
Anneme bir soracağım. Bekle, bekleyin arkadaşlar. Evet, internetten, internetten baktık arkadaşlar ve benimki daha pahalı çıktı. Benim ne koysam? Hmm, düşünüyorum.
yüz elli yedi lira. Allah benim.
yüz seksen yedi lira.
Hepsi oldu hadi hadi.
yüz seksen yedi lira. Hmm. Benimki yüz elli idi. Çarpı.
Nerede? Vallahi Zeynep ben artık oynamayacağım, sıkıldım.
Ne? Evet, o zaman videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum Zeynep Aysu. Hoşçakalın. Hadi desene hoşçakalın diye.
Hoşçakalın.
Bay bay, hoşçakalın. Böyle, eğer böyle videolar daha istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp ve videolar like atabilirsiniz. Yani yaparsanız seviniriz. Hem böyle videolar daha sık gelir. Hoşçakalın, bay bay.